Arkadaşlar bugün sizlerle ve Arıgillerle birlikte Keys oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Beni kurtarın. Beni kurtarın.
Kurtaralım kurtaralım. Tamam kurtaracağız tabii, bekle.
Arkadaşlar ne çabuk bayıldınız. Amacımız arkadaşlar hemen şeyleri bulmak. Şöyle kapıyı açayım.
Anahtarları bulup kapıları açmak.
Evet, anahtarları bulmamız gerekiyor.
Evet.
Şu anda help diye bağırıyorlar.
Süpürgeli olmak da çok eğlenceli. Evet, hemen hemen kurtaracağız sizi, merak etmeyin. Birisi kapı açtı.
Bulamadım ya arkadaşlar.
Şunu bir açalım.
Bir dakika.
Tamam.
Bu ne ya?
Hadi.
Ah kafam sıkıştı be.
Garip bir yere ışınlandım.
Kafam sıkıştı.
Açıyorum.
Ha, burada bir anahtar var.
Ya bir şey olamaz.
Burada bir tane var.
Kafam tepeye sıkıştı.
Şunu bir açalım. Ondan sonra onu alıp.
Baksanıza bana. Aşağıdayım. Beyin olan odadayım.
Bu ne?
Ne yapacağım?
Aha.
Oo, süpürgenin elinde de yok.
Arkadaşlar bu şey bir şey değilmiş. Kapı gözü. Aa!
Ana Rabia benim yanımda.
Aa dur, ben bir silah buldum. Silah buldum. Nerede o?
Sakın yok sen de Rabia sıkışma. Kafa benim gibi sıkışmasın.
Aha, vurdum onu, vurdum onu, vurdum onu. Vurdum.
Durmaya çalışıyorum. Monster geliyordu.
Ay Ebru bayıldı.
İnşallah beni yer. İnşallah beni yer.
Ebru alacağım seni, bekle.
Benim yanıma bir tane canavar getirin.
Bekle.
Şunu açalım.
Gel
Hadi bir şey çık, hadi bir şey
Olamaz
iyileştireyim.
çık.
ya. Dur. İnşallah kapıyı açarsınız da. Kafam duvara sıkıştı ya.
Hı, açtı Ayaz.
Ece, beyin olan odaya gelirsen beni bak
Efendim.
Oh.
tepedeyim.
Beyin.
Evet.
Buldum.
Aha, öleceğim galiba.
O da gitti. Aha.
Bakayım. Canavar beni öldürebiliyor mu?
Spectate.
Buldunuz mu? Girdin mi?
Al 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 al. Dur dur, ben de geliyorum hemen.
Aleyna'ya bak. Beyin odası. Burası neresi ya?
Beyin olan odadayım. Kafam sıkıştı. Canavar beni öldüremiyor da.
Hoppa.
<laughs> Burada böyle kaldım. Dur bakayım reset yapayım bari. Dur neyse canavar geliyor.
Geliyor canavar. Canavarı öl Aleyna.
Canavar beni yakalayamıyor burada zavallı. <laughs>
Ceren var burada.
Aa Ebru öldü.
Rabia.
Ebru eliminated dedi. Gördünüz mü? Ben hemen bir respawn yapayım.
Demir. Demir bayılmış. Demir'i kurtarın.
Ben bir respawn yapayım da. Heh. Tamam. Aha Roza. Ece sen çıktın mı?
Evet ben bulduğum için beni direkt attı zaten dışarı.
Aa evet. Arkadaşlar birbirinizi kurtarmaya çalışın. Ege ve Roza şu an şeydeler. Aha kurtar kurtar yanından geçti. Kim o?
Defne kapı içeride, üst katta. Aha.
Help me. Oh help me. Çok fazla canavar var.
Rabia Ege'yi kurtarıyor.
Help me. Help me.
Efe girdin mi sen oğlum?
Ben evet.
Roza. Allah Ceren gidici bu arada.
Aha, kurtarıyor Rabia. Kurtardı. Koşun.
Evet aferin abi ya. Çok iyi. Tamam. Tamam. Kaçın. Kurtulanlar hemen kapıdan çıksınlar.
Ay Rabia da gitti.
Evet. Bu arada Defne kaçtı.
Ege, Rabia seni kurtarmıştı. Kurtarabilirsin Rabia'yı.
Bakayım. Of şeyler de Ege. Ege gidiyor. Evet. Tamam. Allah o da yakalanacak şimdi.
Ay Ege de mi gidiyor?
Çabuk çabuk. Al al al.
Aha.
Aferin. Çok iyi. Çok iyi.
Aldı, çok güzel.
Tamam.
Helal size.
Son 25 saniyeniz.
Şimdi indir indir indir. İndir, gelmiyorlar, indir. Çabuk çabuk çabuk.
İndirdi.
Evet. Canını ver.
Direkt arkadaşlar ölümünüze kaçın.
Ha, hadi kaçın. Kaçın.
10 saniyede kaçamazsınız bakın. Ceren'i kurtarabiliyorsanız kurtarın ama kurtaramazsınız büyük ihtimal.
Evet evet evet. Oda. Odaya gidin. Çabuk çabuk.
Yukarı katta, yukarı katta.
Şeye gidin. Üst kata çık. Üst kata çık. Çabuk.
Rabia üst katta, üst katta Rabia. Evet evet, oradan yukarı çık Rabia.
Aha, Ceren'i kurtarmaya çalış. Aa, kapının önünde Ceren var. Allah be.
Ay gitti.
Evet olsun.
Aga be.
Çok güzel arkadaşlar, çok iyi.
Güzeldi.
Birinci ben, ikinci Defne. Ay Dafna diyordum.
Aha, yeni harita.
Üçüncü Ayaz olmuş.
Aa, The Games yazanı açar mısınız? Games yazanı seçin. Heh.
Games tamam. Jimnastik haritası.
Onu hiç oynamadık. Evet, jimnastik. Ben hiç oynamadım onu. Yeni haritalar gelmiş. Değil mi?
Okey tamam, hadi girelim.
Yeni haritaları oynayalım.
Bu oyuna zaten yeni haritalar çok geliyordu.
Evet, uzun zamandır oynamıyoruz ya.
Bence de.
Şimdi.
Hadi bakalım. Arkadaşlar şu oyun müziğini bir tık açayım, böyle canavarları falan duyayım ya.
Aha.
Şöyle tamam.
Aha.
Bir tane buldum bile, hemen bunu açalım.
Burada bir tane kapı var.
Bana gelmezse.
Rabia bu arada
Burayı kolay yaparız.
Ya
Kolay yaparız.
sona kadar kalıp hepsini bulmaya çalıştı.
şansa bak ya.
Hepsini kurtarmaya çalıştı. Rabia'ya bu arada güvenim sonsuz. Eğer ölürsem Rabia kesinlikle beni kurtarır.
Bir sürü anahtar var.
Bu ne ya? Ne bu?
Bence net bu.
Canavar çıktı.
Ana. Tuh bir tane.
Aha. Direkt bir yere geldim. Şunu açalım. Çok anahtar var bu el. Çok anahtar.
Evet.
Evet bayağı anahtar var.
Şeyde kapılar da kolay. Bence kolay bir şeymiş, bölünmüş bu.
Kapılar da çok her yerde. Evet bayağı hızlıca.
Allah! Canavar çıkardım.
Aleyna onu yapmaman gerekiyordu.
Bilerek yapmadım ki.
Şans bu Ece yani. Ne yapabilir ki?
Anam kapı buradaki de açık.
Çabuk.
Kapı kalmamış be. Hepsini açmışsınız.
Ay ben de canavar çıkardım.
Ya ne oldu Ece? Gördün mü? Kapı kalmadı.
Aha demir bulmuş.
Nereye gideceğiz? Nerede?
Aha.
Cantu ölüyor. Cantu kurtarmaya çalışacağım.
Tamam, çok iyi.
Nerede gideceğiz? Exit gözükmüyor.
Aha orada birisi daha gidiyor.
Exit şurada aşağıda.
Cantu gel kurtarayım.
Koş, koş, koş.
Kaçabilirsem. Tamam.
Aşağı katlara.
Aşağı katta. Ölen var mı?
Ha.
Var. Alıyorum Ege.
Hemen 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 hemen. Nerede Efe? Daha da mı aşağı ineceğiz?
Aynen bura.
Ay gittim.
Cantuğ kaçtı.
Ya şu portaldan niye iki kere geçer?
Oo!
Kapının önü canavar dolu ya.
Rabia buradayız.
Aa hayır.
Hop kaç. Tamamdır, çok iyi.
Ya hayır ama öbürlerini kurtarma. Kapı dolu, gelmeyin. Allah ben de şey oldum. Bu tarafa gelmeyin.
Bak Rabia'ya sonsuz güveniyorum. Hadi gelin.
Bilge kaçtı.
Şuradan mı gideceğiz acaba?
Yelpame! Bırakın da şunlar gitsin.
Hayır burası değil.
Heh, tamam kapının önün.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika şurada.
Bu kapının önünde kalın, gitmeyin. Aynı anda hepimizi kurtarırlar. Heh, burada kalın.
Biz Rabia'yla nereden gidildiğini bile bulamadık ya.
Aşağı katı takip edin. Aşağı kata. Aşağı kata gelin. Tamam mı? Aha.
Tamam.
Oh oh, kim bu?
Kurtarıyorum kurtarıyorum kurtarıyorum.
Teşekkürler, teşekkürler. Hadi.
Okey çok iyi.
Gelin.
Birisi kurtarılamadı birisi.
Ege gidecek.
Tamam.
Heh, tamam.
Tamam, kurtardım.
Herkes kurtarıldı mı?
Haydi.
Defne burada mıydı? Defne'nin öldüğünü gördüm. Defne.
Ne oldu lan? Kapının önünde bir şey var. Ona değmeyin. Heh. Kaçtım ya.
Defne nerede? Defne nerede? Defne nerede? Aa! Bu çıkış kapısı değil mi?
Çıkış. Hayır, öndeki şey mavi şeye bir daha tıkla. Kapının önünde şey var ya, ondan dolayı.
He. Kaç Rabia kaç. Ben çıkacağımı sanarken.
Geri git, geri git. O az önceki mavi yere geri git. Hemen Ece'yi kaldırın.
Tamam bekle. Tamam. Koş Rabia koş koş koş.
Az önceki. Heh.
Tamam.
Öbür mavi, öbür mavi.
Şuradaki mavi. Defne öldü mü yaşıyor mu? Defne'yi alayım. Ya bir girmiyor bir.
Aha.
Heh girdi sonunda. Arkadaşlar bakayım.
Dur bir şeyler var.
Ya Defne ölmüş galiba arkadaşlar. Bulsaydım kurtarırdı. Arkadaşlar hadi gelin bakalım yeni bölüm. Girin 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 girin. Hop.
Oho. Sizce
Ya bu ne,
Buradan.
bu sefer ne oldu?
oynamıyorum ya. Bu ne ya? Ya bu ne ya?
Ne oldu Efe?
Hemen
Sürekli
Speedrun.
açalım.
kovalıyorlar beni ya.
Ne güzel. Speedrun yapabilecek mi çok merak ediyorum. Herhalde Efe onların görevi kovalamak yani. Yuh sen de. Aa, Ege ölüyor.
Ege bekle kurtaracağım.
Ege'yi kurtarın. Ege'yi kurtarın. Ege'yi kurtarın.
Ege'nin yakında olan geliyorum.
Ah.
Bekleyin. Ebru aldın sen.
Bu ne ya?
Tamam Cantu aldı. Çok güzel.
İyi gidiyorsunuz. Aa, çok fazla kapı var ya bu bölümde. Fark ettiniz mi? He?
Kovalıyor beni.
Aha demir bir şey açtı.
Allah.
Roza buldu.
Ama kapıyı mı?
Kapı nerede?
Anne niye bu kadar minnak?
Kapı nerede? Ben mi?
Annem niye bu kadar minnak? Evet.
Kapı nerede?
Hız hız geldi bana. Kapı nerede? Aa, şurada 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 Ece. Bak canavarların olduğu tarafta.
Tamam şurada gördüm.
Allah, hızım bitti.
Şurada arkadaşlar kapı.
Aa, gidebilecek miyim? Aa, ben gidiyorum. Hoşçakalın.
Koşun.
Harika kaçtım.
Çok fazla var, çok fazla var. Kaçamayacağım, dur. Çok fazla var.
Uzak durun. Aa, demir, demir, demir.
Koşun.
Aa, şey Ceren düş.
Şurada.
Ceren'i kurtarın. Ceren'i kurtarın. Ceren'i kurtarın.
Tamam kaçtım güzel.
Ceren'i kurtarın. Tamam. Evet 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 evet, kaç kaç, yakalanacak.
Kaçtım tebrik ederim seyirci. Bilge Bilge kaç. Ebru çok güzelsin.
Hadi Ege.
İndir Ebru. Ebru indir.
Of, Ege süper kaçtı. Ege aşırı iyi kaçtı.
Çok fena kovalıyorlar.
Rabia yaparsın.
Tamam.
Koş Rabia koş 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 koş. Atla mükemmel.
Rabia
Güzel güzel.
açtı.
Ve
Bakayım. Herkes kaçtı.
işte bu da.
Bilge dışında.
Çok iyi.
Bilge!
Hadi kızım Bilge, kapıya gitmen gerekiyor. Çık yukarı bak orada.
Bilge!
Evin içinde, evin içinde. Hadi kızım. Çık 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 çık, başarırsın.
Koş!
Haydi koş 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 koş. Aferin. Başardı. Vallahi yaptı ya. Süperdi.
Hadi bakalım.
Helal olsun.
Roza. Roza bu arada buldu arkadaşlar.
Evet. Aa, bundan sonrakilere bakalım şey olsun mu? Bulan bir puan alsın, tamam mı?
Tamam.
Ya, en soldakini seçin, o yeni.
Yeni mi?
En sondaki mi?
En sol.
Ama çok siyahımsı gözüküyor ya.
Olsun, hadi girelim. Hop.
Şöyle bakayım.
Oo.
Güzel.
Oo, güzel. Beğendim ben.
Bu ne ya?
Ya bir şey değil mi?
Arkadaşlar ben şey yapayım mı? Siz mesela kaçın.
Ne?
Ben son olarak kaçayım.
Oo.
Arkanıza eğer kapıyı açmazsam. Yardım edeyim size.
Tamam.
Tamam. Şimdi anahtar çabuk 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 çabuk.
Tamam. Şimdi bir şey diyeceğim.
Bu sinema.
Aşağıda bir bölüm daha var, haberiniz olsun. Mağara gibi. Orada da kapı var. Bu ne? Heh. Oo.
Şuradan şu kapıyı
Oo.
Anahtarları gösterici buldum.
açayım. Ay canavar.
Her yer anahtar dolu zaten de. Aa, şeyi buldum.
Her yer anahtar dolu bu arada. Ay çık.
Aa, minnak oldum, minnak.
Aa, çok iyi, çok iyi. O zaman şey oluyor Efe.
Ya ben de minnak olmak istiyorum.
Hem minnakım hem hızlı koşuyorum hem çok fazla uçuyorum.
Açayım.
Evet, kapıdan çıkıyor o minnaklar. Allah.
Ben de minnak oldum. Arkadaşlar keşke iPhone 16 Pro Max dileseydim ya.
Aa, <laughs> Dile Ece. Belki dilek kapın hala açıktır.
Ece, bağırmanın ne anlamı var bunu olunca? Ben anlamadım.
Aa, bu ne? Bu ne? Bir şey buldum. Ha, ödül.
Alayım şöyle. Aha.
Buldum buldum buldum.
Aha
Aha, bu evet.
Buldum.
abim buldu. Şunu açayım belki para çıkar.
Gelin gelin gelin. Cantu da girdi. Ben şeyin dibindeyim zaten.
Ebru ölüyor. Ebru geliyorum Ebru.
Çabuk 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 çabuk. Aha, Ayaz geliyor, Demir geliyor. Harikasınız. Girelim. Girelim arkadaşlar.
Ebru nerede? Ebru burada. Bilge indir indir ablacım indir hadi. Gelmiyor hiçbir şey.
Bilge. Bilge koş koş koş. Bilge kapıyı buldular. Hemen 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 bak kapı orada. Hadi Bilge.
İndir tamam koşun. Arkada kimse kalmasın.
Koşun. Koş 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 koş. Ece koş. Ece koş.
Koşun Masal orada değil.
Ece koş.
Rabia koşun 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 koşun.
Bilge gel kızım. Gel. Gel içeri
Şimdi
Ece kapıyı açayım.
anneciğim. O ne?
oraya bir canavar çağıracaksın. Bak göstereceğim. Koşun.
Vallahi ya.
Arkadaşlar şimdi haritamız ne olsun? Bence buz olsun.
Buz mu?
Çünkü buz, evet buz güzel kayıyoruz.
Evet, onda kayıyorduk. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Ayas'a bak, Demir'e bak.
Gittikçe kalabalık olmuşuz. Şuraya bak ne kadar kalabalığız.
Evet.
Gelin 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 gelin.
Koşun girin girin. Hep hızlı girer misiniz arkadaşlar?
Girdik buraya.
Kapıya direkt girin.
Tamam.
Bence bu kadar kalabalıkla rekor kırarız be. Değil mi? Bulma rekoru.
Arkadaşlar bu kadar kalabalık bir ekiple güzel güzel videolar gelmez mi böyle? Üf.
Gelir. Çok iyi olur. Aha başladı. Çabuk olun. Başladı.
Başladı. Bu arada arkadaşlar her ne kadar kapıyı açan birinci olsa da bu arada oyunda gerçekten çok iyi oynayan arkadaşlar var. Hani
Evet evet, birbirini
Ben gibi
gerçekten bu arada.
kurtarmada.
mesela.
Özellikle bakın burada Rabia herkesi kurtarıyor mesela.
Ben? Ben?
Sen de kurtarıyorsun.
Sen hiç kimseyi kurtarmıyorsun. Sen direkt yoluna bakmış gidiyorsun. Şaka şaka.
He.
Canavar çağırdım.
Kurtarması gerekse. Aa, bu ne ya? Buldun mu? Bu ne, bir şey buldum.
Birisi çıkışı bulmuş. Çıkışa çıkın.
Ben buldum. Ben buldum.
Cantu gel gel gel, aldım Cantu'yu.
Gelin arkadaşlar, gelin gelin. Kapıyı buldum, gelin. Aha SOS diyor biri.
Cantu alıyorum burada.
Şurada birisini kurtardınız mı?
Aa, kapı kapı kapıya koşun.
Bayılan varsa çabuk söylesin. Kaçın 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 kaçın. Kaç Cantu. Cantu kaç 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 kaç.
Orada o ne be? O kırmızı şey ne? Ana ben kaçıyorum.
Kaçın.
Canavar.
Bir şey diyeceğim. Birisi aşağıda ölüyor. Onu kurtarın.
Kaçın Bilge, Ebru, Rabia, Roza.
Bakayım.
Kaçın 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 kaçın. Kapı burada, kapı şurada karşıda.
Aha.
Roza geliyorum Roza.
Tamam tamam tamam.
Bekle Roza. Ay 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 ben.
O ne be?
Ne oluyor?
Oo.
Canavar.
Tamam.
Aha biri daha gitti. Ceren de gitti.
Kurtarıyorum. Sonra kaçıyorsunuz, tamam mı?
Hemen kaçın. Hemen kaçın.
Hemen.
Kurtarılanlar hemen kaçsın. Bilge. Evet. Rabia Ege.
Kurtarıyorsan beklemenize gerek yok.
Ah.
Direkt yürüyün, koşun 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 koşun.
Hemen çıkışa. Hemen çıkışa. Çabuk.
Çabuk. Başka bayılan var mı? Koşun.
Çıkın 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 çıkın. Tamam çok iyi.
Tamam, bitti.
Herkesi kurtardın Ece.
Güzel.
Aha Ebru şeyi kurtarıyor. Roza'yı kurtarıyor.
Aa, Ebru Roza'yı kurtarıyor. Tamam.
Başarabilecekler mi sizce? Hadi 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 hadi. Allah.
Ebru bak, görmediği bir yerde indirip ondan sonra bayılmasını engelleyebilirsin.
Çıkışa git.
Bak burada indir. Burada şey yap. Hemen koşun. İkiniz birden çıkışa. Koşun! Ebru Roza koşun!
Ekmek.
Koşun, başaracaksınız, koşun.
Arka taraf, arka taraf Ebru arka tarafında.
Öbür <laughs> çabuk. Yes be.
Güzel.
Harikaydı.
Yep.
Güzel. Bu tur zorlayıcı ama güzeldi. 5.
Evet.
olmuşum. Güzel.
Oo. Şimdi son tur kale.
Şimdi kale.
Ne dersiniz?
Ben random diyorum.
Random. İyi hadi. Bakalım şansımıza ne gelecekse. Gelin bakalım.
Arkadaşlar random güzel.
Klasik harita gelecek bence.
Girelim. Aa evet. Neyse bunu seviyoruz zaten. Eskiden çok oynardık. İlk başlardaki değil mi?
Evet.
5, 4, 3. Efe bu sefer kapıyı senden bekliyorum.
3, 2, 1.
Hadi bakalım.
Hı hı. Bir de bunu challenge'la oynayalım ya. Mesela kapıları sadece bir kişi açsın, tamam mı?
Bence de.
O kişi bulana kadar onu koruyalım. Ne dersiniz?
Bence de güzel.
Üf, harika olur.
Cantu beni koru onunla.
Aha anahtar.
Güzel. Ay, kaç.
Aa!
Oo, Cantu var ya. Cantu tam koruma arkadaşlar.
Ne?
Tam koruma he.
Gerçekten mi? Oo.
Eline silah almış tüm canavarları tıkır tıkır, çok iyi.
Ama o silah da her zaman çıkmıyor işte. Ya
Evet bu arada nadir bir silah.
iki tane canavar buldum.
Cantu korumam ol.
Yok böyle bir şey.
Aha kaç Cantu kaç.
Aa Bilge bulmuş.
Ha, Bilge buldu. Hem de benim dibimde buldu.
Bilse.
Oho, Bilge çok iyi. Tuğba kaçtı. Kaçın arkadaşlar. Kaçın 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 kaçın.
Aferin.
Bayılan ölen var mı? Kaç Ceren, Ceren kaç. Ege gidiyor. Ege'yi alacağım, bekle.
Efe kaçtı. Harika. Evet. Aa, kurtar o. Masalı kurtar. Demir. Masalı kurtar. Ah pardon, sen de gittin.
Koş Ege. Ege koş. Demir gitti. Demir nerede Demir?
Demir benim yüzümden gitti. Demir'i kurtarın. Aha. Ece kurtar Demir'i.
Bir dakika şurada.
Allah.
Kurt adam olacak. Direkt koşun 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 koşun.
Çabuk kaçın kaçın. Dönüşüyor dönüşüyor. Çabuk olun.
Demiştim.
Evet evet dönüştü.
Tamam Arya kaç. Arya kaç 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 kaç. Çabuk Rabia kaç.
Ceren kaç artık.
Kaç Ceren kaç.
Ceren kaç. Kaç.
Kutu açmanıza gerek yok. Kaçın Ebru kaç.
Allah yakalandı. Arya yakalandı.
Arya'yı kurtarıp gideceğim arkadaşlar. Şu anda çok riskli bir hareket.
Haydi Ece. Çok fazla var.
Ece öldün, Ece öldün.
Ece. Ece. Bakalım Ece Arya'yı kurtarabilecek mi yoksa kaçacak mı? Yoksa ölecek mi? Aha, kurt adam normale dönüştü Ece. Yavaşladılar. Ece bu şansını kaybetme.
Arya koş.
Koş Arya. Ece kaçın. Çabuk Ece. Kurt adama dönüşmeden.
Arya sakın bir daha ölme. Aa, bu arada o kurt adama dönüşürse çok fena. Koş Arya, Arya koş Arya. Ölümüne koş Arya. Arya ölümüne koş Arya. Arya ölümüne koş. Koş Arya.
<laughs> Yes be! Kaçtınız.
Ve bitti.
Çok iyiydi.
Kaçtık.
Harika kaçtı.
Mükemmeldi.
Bence de çok iyiydi. Harikaydı.
Mükemmeldi arkadaşlar. Gerçekten oyun gerçekten çok eğlenceli ya bu arada.
Hop şunu kapatalım.
O zaman hemen şöyle şuraya dizilelim.
Heh.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğenmişsiniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like. Bay bay.
Hoşçakalın.